Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. A yüz bir, yirmi iki Ağustos Perşembe günü, elektrikli bisikletlere olan ilgiyi artıracak bir kampanya başlatıyor. Popüler model Volta V S M, sadece on altı bin dokuz yüz doksan T L fiyattan satışa sunulacak. Volta V S M, şık tasarımı, güçlü motoru ve uygun fiyatı ile dikkat çeken bir elektrikli bisiklet modeli. Bu model, özellikle şehir içinde kısa mesafeleri kat etmek isteyenler için ideal bir seçenek. Volta V S M, şık tasarımı ve uygun fiyatı ile dikkat çeken bir elektrikli bisiklet modelidir. A yüz birin kampanyasıyla birlikte daha da cazip hale gelen V S M, pratik kullanımıyla da ön plana çıkıyor. Kolayca çıkarılıp takılabilen bataryası sayesinde evde veya iş yerinde rahatlıkla şarj edilebiliyor. iki yüz yirmi watt motor gücüyle yeterli bir performans sunan V S M, tek şarjla kırk kilometreye kadar menzil sağlayabiliyor. Şehir içinde kısa mesafeler için ideal olan V S M, hem çevre dostu hem de ekonomik bir ulaşım alternatifi sunuyor. A yüz bir kampanyasıyla birlikte Volta V S M, elektrikli bisiklet almak isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat sunuyor. Ancak bu kampanyanın sınırlı süreli olduğunu unutmayın.